Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Dersimizin konusu Nebensätze mit seit. Hazırsanız dersimiz başlasın. Arkadaşlar hatırlarsanız çok çok öncelerde seit yapısını görmüştük. Bunu hatta ne yapmıştık arkadaşlar? Yıllarda kullanmıştık. Söz gelimi iki bin on yılından bahsederken değil mi? Ya da iki bin on yılından beri seit zweitausendzehn demiştik değil mi? Ya da üç yıldan beri derken seit drei Jahren demiştik. Ancak burada arkadaşlar Nebensatz olarak karşımıza çıkıyor. Nasıl bir fonksiyonu var? Gelin birlikte inceleyelim. Şimdi ilk örneğe baktığımızda arkadaşlar seit wann schwimmt Beate sorusunu görüyoruz. Gayet anlaşılır, öyle değil mi? Beate ne zamandan beri yüzüyor? Şimdi paranteze baktığımızda arkadaşlar ich kenne sie, ben onu tanıyorum. Şimdi diyeceğiz ki arkadaşlar ben onu tanıdığımdan beri. Bu durumda seit ich sie kenne. Demek ki seit ich sie kenne onu, tan- onu tanıdığımdan beri e, demiş oluyorum. Şimdi bu yapıyı arkadaşlar yan cümle olarak ele alacak olursak, yani Nebensatz olarak ele alacak olursak ben onu tanıdığımdan beri yüzüyor. Değil mi? Beate onu tanıdığımdan beri yüzüyor diyecek olursak Beate schwimmt seit ich sie kenne. Bakın ne diyorum? Beate yüzüyor. Değil mi? Beate schwimmt. Virgülümü getirdim. Seit ich sie kenne. Bakın ne oldu? Seit yapısı buraya girince eylemimiz kennen cümlenin sonuna geldi ve çekimlenmiş olarak geldi. Bu durumda e, ne diyeceğiz? Tabii neye göre çekimliyoruz bunu? İşe göre, öyle değil mi? Ich kenne sie dedik ya az önce. Ne oldu? Oradaki kenne yapısı değil mi? O eylem cümlenin sonuna gitti. Bu durumda Beate schwimmt seit ich sie kenne. Onu tanıdığımdan beri Beate yüzüyor, değil mi? Ya da aynı anlam arkadaşlar seit yapısını cümlenin başına getirdiğimde de korunmuş oluyor aynı anlam. Bakın bu durumda ne olacak? Seit ich Beate kenne, schwimmt sie. Yani bakın aynı şey, ne yapmış oldum? Buradaki yapıyı başa taşıdım. Bu sefer seit ich Beate kenne virgülümü getirdikten sonra bir sonraki e, devam eden değil mi? Ona da yan cümle diyelim. Schwimmt sie değil mi? Zaten adı üstünde Nebensatz değil mi? Yan cümle. E, yan cümle ne ile e, devam edecek virgülden sonra? Eylemle, değil mi? E bu durumda schwimmt ne oldu? Virgülden sonra geldi ve schwimmt sie ve seit ich Beate kenne schwimmt sie cümlesine ne yapmış oldu? Bürünmüş oldu bu yapı. İkinci örneğe bakalım şimdi arkadaşlar. İkinci örnek ne diyor? Gene bir soru cümlesi. Seit wann lebt Peter in Düsseldorf? Evet, Düsseldorf Almanya'da bir şehir. Peter bir erkek ismi zaten biliyoruz değil mi? Ee, Peter ne zamandır Düsseldorf'ta yaşıyor sorusu. Seit wann lebt Peter in Düsseldorf? Bakıyoruz parantez içinde er ist Lehrer, o öğretmen. Şimdi diyeceğiz ki öğretmen olduğundan beri. Bu durumda seit er Lehrer ist. Kısaca bu şekilde de tabii ifade edebiliriz. Sözlü dilde değil mi? Konuşma dilinde böyle uzun uzun cümle kurmaktansa seit er Lehrer ist şeklinde ne yapabiliyoruz? Kısaltmadan değil mi? Gidebiliyoruz. Şimdi ben bunu arkadaşlar uzun formda yan cümle ile ele alacak olursam ya, e, ne olacak? Peter lebt in Düsseldorf. Bakın gayet olağan e, giden bir cümle. Virgülümü getirdim. Peter lebt in Düsseldorf virgülümü getirdim. Seit er Lehrer ist. Öğretmen olduğundan beri. Demek ki Peter Düsseldorf'ta yaşıyor. Öğretmen olduğundan beri cümlesini görüyoruz. Şimdi de aynı yapıyı arkadaşlar, yani bu seit yapısını cümlenin başına taşıdığımızda ne olacak? Değişen bir şey yok. Bakın bu yapıyı aynen buraya getirdim. Seit Peter Lehrer ist virgülümü koydum. Lebt er in Düsseldorf. Bakın az önce de yapmıştık değil mi? Seit ile başladığında virgülden sonra ne geliyordu? Eylem geliyordu. Bakın burada da durum böyle. Virgülden sonra ne oluyor? Eylem geliyordu. Burada da durum bu. Dolayısıyla seit Peter Lehrer ist, Peter öğretmen olduğundan beri lebt er in Düsseldorf. Düsseldorf'ta yaşıyor demiş oluyoruz. Dilerseniz şunların bir üstünden bir geçelim arkadaşlar. Demek ki ilk örnekte seit wann schwimmt Beate? Beate ne zamandan beri yüzüyor? Parantez içerisinde ich kenne sie cümlesini görüyoruz. Ben onu tanıyorum. Şimdi ben onu tanıyorum cümlesini ben onu tanıdığımdan beri dediğimde seit ich sie kenne derim kısaltılmış olarak, değil mi? Ama bunu e, yan cümle içerisinde kullanacak olursam ne olacak? Beate schwimmt, virgülümü koydum. Seit ich sie kenne. Beate yüzüyor. Onu tanıdığımdan beri şeklinde söylemiş oluyorum. Ya da seit ich Beate kenne, schwimmt sie. Beate'yi tanıdığımdan beri o yüzüyor demiş oluyorum. Tabii güzel Türkçemizi çevirdiğimizde bu birazcık böyle devrik cümle gibi olabiliyor. Ancak Almanca'da arkadaşlar devrik cümle olmuyor. Yani ben e, bu cümleye, yani seit yapısını cümlenin ortasına getirdiğimde de gene kurallı, düzgün bir cümle oluyor. Seit yapısını cümlenin başına getirdiğimde de gene düzenli, kurallı bir cümle olmuş oluyor. O yüzden e, güzel Türkçeyi çevirirken e, acaba bu e, devrik bir cümle mi gibi düşünmüş olabilirsiniz. Asla değil. Yani Almanca dinamiğinde öyle bir devriklik söz konusu değil. Bu sebepten ben size iki formu gösteriyorum ki, hatta üç formu gösteriyorum ki nasıl kullanıldığını e, rahatlıkla e, görebilelim diye. İkinci örnekte seit wann lebt Peter in Düsseldorf? Peter Düsseldorf'ta ne zamandan beri yaşıyor derken gene seit ile kuracağız bu cümleyi, öyle değil mi? Er ist Lehrer parantez içerisinde değil mi? O öğretmen. Şimdi o öğretmen olduğundan beri kısaca diyecek olursak ne diyeceğim? Seit er Lehrer ist diyeceğim. Uzun formda ne diyeceğim? Peter lebt in Düsseldorf, seit er Lehrer ist. Demek ki Peter Düsseldorf'ta yaşıyor, öğretmen olduğundan beri demiş oluyoruz. Bunun aynını demek ki seit ile de ifade, yani seit'i cümlenin başına getirerekten de ifade edebilirim. Bu durumda seit Peter Lehrer ist, virgülümü koydum, lebt er in Düsseldorf demiş olduk. Dilerseniz şimdi de arkadaşlar bu görmüş olduklarımızı doğru telaffuzuyla tekrarlayalım. Seit wann schwimmt Beate? Seit wann schwimmt Beate? Ich kenne sie. Ich kenne sie. Seit ich sie kenne. Seit ich sie kenne. Beate schwimmt, seit ich sie kenne. Beate schwimmt, seit ich sie kenne. Seit ich Beate kenne, schwimmt sie. Seit ich Beate kenne, schwimmt sie. Seit wann lebt Peter in Düsseldorf? Seit wann lebt Peter in Düsseldorf? Er ist Lehrer. Er ist Lehrer. Seit er Lehrer ist. Seit er Lehrer ist. Peter lebt in Düsseldorf, seit er Lehrer ist. Peter lebt in Düsseldorf, seit er Lehrer ist. Seit Peter Lehrer ist, lebt er in Düsseldorf. Seit Peter Lehrer ist, lebt er in Düsseldorf.
Sıradaki örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Seit wann ist Theo glücklich? Glücklich neydi arkadaşlar? Mutlu demekti, değil mi? E, Theo ne zamandan beri mutlu? Theo bir erkek ismi arkadaşlar. Bakın para, parantez içerisinde er ist verheiratet. Neydi verheiratet sein? Evli olmak değil mi? Evli olduğundan beri dediğimizde ne olacak? Seit er verheiratet ist dediğimizde demek ki evli olduğundan beri. Şimdi bunu arkadaşlar e, cümle içerisinde Nebensatz şeklinde ele alacak olursak Theo ist glücklich seit er verheiratet ist cümlesine baktığımızda Theo mutlu ne zamandan beri? Evli olduğundan beri dediğimizde demek ki Theo ist glücklich. Virgülümü getirdim. Seit ile devam ettim. Seit er verheiratet ist. Bakın eylemimiz sein ne oldu? E, verheiratet sein değil mi? Verheiratet ist şeklinde e, sonlanmış oldu. Şimdi bu yapıyı seit, ver, seit er verheiratet ist yapısını, yan cümlesini cümlenin başına taşıdığımızda ne olacak? Bakın seit Theo verheiratet ist virgülümü getirdim. Virgülden sonra ne oluyordu seit baştaysa? Eylemle devam ediyordu. Bakın bu durumda sein ile devam edecek. Ist er glücklich denildiğinde demek ki seit Theo verheiratet ist, ist er glücklich demiş oluyoruz ve gene aynı anlam korunmuş oluyor. O da nedir? Theo evli olduğundan beri mutlu demiş oluyoruz. Ve son örneğe geldi sıra arkadaşlar. Seit wann spielt Rita Cello? Evet, Rita cello'yu ne zamandan beri çalıyor? Sie wohnt in Wien. O Viyana'da oturuyor, e, Viyana'da ikamet ediyor, yaşıyor anlamında değil mi? Bu arada onu da söylemiş olalım. Viyana e, müzik şehri, öyle değil mi? Dolayısıyla yolunuz oraya düşerse mutlaka ama mutlaka böyle klasik müziğe dair e, çok enteresan şeyler bulabilirsiniz. Mutlaka e, bir e, dinletiye, bir konsere katılın derim ben. E, dolayısıyla sie wohnt in Wien. O nerede yaşıyor? Viyana'da yaşıyor. Viyana'da yaşadığından beri dediğimizde seit sie in Wien wohnt dediğimizde demek ki o Viyana'da yaşadığından beri. Şimdi arkadaşlar biz diyeceğiz ki bu iki e, cümleyi değil mi Nebensatz olarak ku, e, kuracak olursak Rita E, cello'yu ne zamandan beri çalıyor? Viyana'da yaşadığından beri dediğimizde bakın bu durumda Rita spielt Cello virgülümü getirdim. Seit sie in Wien wohnt. Demek ki Rita cello'yu çalıyor Viyana'da yaşadığından beri demiş oluyoruz. Şimdi Viyana'da yaşadığından beri yapısını, şu seit yapısını cümle başına taşıdığımızda seit Rita in Wien wohnt virgülümü getirdim. Virgülden sonra ne geliyordu? Eylem geliyordu. Eylemimiz ne oluyor burada? Spielen değil mi? Spielt sie cello ne yapıyor? Cello çalıyor demiş oluyoruz. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızın üstünden şöyle bir geçelim arkadaşlar. Üçüncü örnekte seit wann ist Theo glücklich? Theo ne zamandan beri mutlu değil mi? Er ist verheiratet. O <laughs> evli. Evli olmadan önce mutlu değildi. Olabilir değil mi? Belki mutluluğu evlilikte e, bulmuş olabilir. E, bu durumda mutlu olduğu şey düzeltiyorum. Evli olduğundan beri diyecek olursak ne diyeceğiz? Seit er verheiratet ist. Burada kısa bir anlatım var değil mi? Evli olduğundan beri. Ee, uzun formda söyleyecek olursak Theo ist glücklich seit er verheiratet ist denildiğinde demek ki e, o evli olduğundan beri mutlu. Kim? Theo. Öyle değil mi? Aynı anlamı bu sefer arkadaşlar seit cümlenin başına getirdiğimizde de pekala yapabiliyorduk. E bu durumda seit Theo verheiratet ist, ist er glücklich demiş oluyoruz. Demek ki ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Seit cümle başındaysa virgülümü getirdikten hemen sonra eylemimizle devam etmemiz gerekiyor. Tabi burada sein olduğundan dolayı değil mi? Ist ile bunu e, ne yapmış oluyorum? Cümlenin devamını ist ile getirmiş oluyorum ve seit Theo verheiratet ist, ist er glücklich demiş oluyorum. Ve son örnek seit wann spielt Rita cello? Cello değil mi? Rita cello'yu ne zamandan beri çalıyor? Sie wohnt in Wien. O Viyana'da yaşıyor. Burada ne diyeceğiz? Viyana'da yaşadığından beri. Bu durumda seit sie in Wien wohnt diyoruz. Uzun formda baktığımızda arkadaşlar Rita spielt cello seit sie in Wien wohnt denildiğinde demek ki ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Yan cümleyle beraber kurmuş oluyoruz değil mi? Rita cello'yu çalıyor. Viyana'da yaşadığından beri dediğimizde seit sie in Wien wohnt demiş oluyoruz. Ee, bu yapıyı demek ki cümle başına da taşıyabiliyoruz. Bu durumda seit Rita in Wien wohnt, spielt sie cello. Az önce de söylemiş olduğum gibi değil mi? Ne oluyormuş seit ile başladığında virgülümü getiriyorum ve eylemimle devam ediyorum. Buradaki eylem spielen olduğu için ne olacak? Spielt sie cello diyeceğiz. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı arkadaşlar doğru telaffuzuyla tekrarlayalım.
Seit wann ist Theo glücklich? Seit wann ist Theo glücklich? Er ist verheiratet. Er ist verheiratet. Seit er verheiratet ist. Seit er verheiratet ist. Theo ist glücklich, seit er verheiratet ist. Theo ist glücklich, seit er verheiratet ist. Seit Theo verheiratet ist, ist er glücklich. Seit Theo verheiratet ist, ist er glücklich. Seit wann spielt Rita Cello? Seit wann spielt Rita Cello? Sie wohnt in Wien. Sie wohnt in Wien. Seit sie in Wien wohnt. Seit sie in Wien wohnt. Rita spielt Cello, seit sie in Wien wohnt. Rita spielt Cello, seit sie in Wien wohnt. Seit Rita in Wien wohnt, spielt sie Cello. Seit Rita in Wien wohnt, spielt sie Cello.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu dersimizde Nebensätze mit weil konusunu görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.